Merhaba sevgili öğrencilerim, Fen Hocam kanalında yeniden sizlerle birlikteyiz. beşinci sınıflar düzeyinde ikinci dönem birinci yazılı yoklama sınavı için sizinle yeni bir video paylaşacağım. yirmi sorudan oluşan bir test uygulaması olacak arkadaşlar. Tamamı sizlerin sınavlarında çıkmasa da mutlaka içerisinde sınavlarınızda karşılaşacağınız sorular olacaktır. Dikkatle videomuzu takip edelim. Umarım videomuz sizler için faydalı olur ve yazılı yoklamalardan istediğiniz en iyi sonucu alırsınız. Hazırsanız ilk soruyla çözümlerimize başlayalım. Sevgili öğrencilerim, birinci sorumuz hal değişimi ile ilgili bir grafik gelmiş. Hatırlarsanız kitaptaki sorular çözmüşseniz kitabınızda da var olan bir soru bu. Burada numaralandırılmış değişimlere verilen örneklerden hangisi yanlıştır demiş. Sevgili öğrencilerim, burada bir, iki, üç, dört ile verilen olayları yazarsanız çok kolay bir şekilde soru çözümüne ulaşacaksınız. Dikkat edin, katıdan gaza doğru geçiyoruz bir numaralı olayda. O zaman bu olayımız için ne diyeceğiz arkadaşlar? Süblimleşme ifadesini kullanacağız. Şuraya notumuzu alalım. iki numaralı olay gazdan sıvıya geçiş. Gazdan sıvıya geçiş neydi sevgili öğrencilerim? Yoğuşma olayı idi. üç numaralı olayda bakın katıdan sıvıya geçiyorum. O zaman üç numaralı olayım benim erime olarak adlandırılacak. Dördüncü olayda ise gazdan nereye gidiyoruz? Katıya gidiyoruz. Biliyorsunuz bu olay içinde kırağılaşma ismini vermiştik, kullanmıştık derslerimizde. O zaman şimdi burayı ne yapacağız arkadaşlar? Ee, eşleştireceğiz olaylarla. bir. Naftalinin gaz haline geçmesi. Bakın zaten katıdan gaza geçiş olayıydı söz konusu olan. Naftalinin de süblimleşmesi olduğunu biliyorsunuz. Bu olay doğru. Biz yanlış arıyorduk. Cevabımız A değil sevgili öğrenciler. iki numaralı olayımızda ne demiştik? Yoğuşma demiştik. Yağmurun oluşması sırasında biliyorsunuz e, gaz haline geçmiş su buharının tekrar sıvı hale geçmesi vardır ki bu ifadede doğru oluyor. Cevabım B'de değil. üç numaralı olay dondurmanın erimesi. Bakın arkadaşlar biz de erime demişiz zaten. Bu olayımız da doğru. Demek ki cevabımız D. dört numaralı olay kırağılaşmaydı. Dolu oluşumundan bahsetmiş. Dolu oluşumu sıvıdan katıya geçiştir. O zaman burada verilmemiş olan olay dört dolu oluşması olacak. Cevabımız D sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci sorumuza doğru geçiş yapıyoruz. Evet, ikinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y diyerek doğru çıkışa ulaşmayı istemiş bizden. Saf katı maddeler için erime sıcaklığı ayırt edici bir özelliktir. Doğru arkadaşlar, erime sıcaklığı her saf katı maddede farklı bir değerdir. O zaman gideceğimiz kapı doğru kapısı olacak. Saf katı maddeler erime sırasında dışarıya ısı verir demiş ama biliyorsunuz katıların eriyebilmesi için ısı alması gerekiyor. Demek ki yanlış bir ifade verildi. O zaman cevabımız B seçeneğindeki e, dairesel şekle çıkmamız gerekecekti sevgili öğrenciler.
Devam ediyorum. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruyu da birlikte alalım. Üçüncü sorumuzda ne demiş? Yer alan kavramlarla eşleştirin. Evet, burada tamamının doğru olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakıyoruz. Isı alan sıvının yüzeyinde gerçekleşen olay. Yüzeyde gerçekleşen olay neydi arkadaşlar? Buharlaşma dediğinizi duyabiliyorum. O zaman bir A ile eşleştirmeli. O zaman burada bir hata yok. B'de sıvı haldeki saf maddenin kaynamaya başladığı sıcaklık. Bakın arkadaşlar, kaynamaya başladığı sıcaklık zaten kendisini ele veriyor. Nereye gidecek? üçe gidecek. O zaman B ile üç arasında bir e, eşleşme hatası var. Karşısında yazmalıydı. O zaman katı maddelerin ısı alarak sıvı hale geçmesi de erime noktası olacak gereken sıcaklık. O zaman arkadaşlar ya iki ile üçü yer değiştireceğim ya da B ile C'yi. Bakın iki ile üçü yer değiştirmelidir ifademiz var. O zaman doğru cevabımız burada B olmalı. Dördüncü soruya geçtim. Dördüncü soruda aşağıdaki verilen maddelerden hangisi üzerine gelen ışınları diğerlerine göre daha fazla geçirir? Neyi arıyoruz arkadaşlar? Saydam maddeyi arıyoruz değil mi? Geçirirden bahsettiği için. Sisli havada yarı geçirgenlik vardır, yarı saydamlık vardır. Buraya yarı saydam ifadesini koyalım. Kese kağıdı, kese kağıdımızda e, duruma göre opak ya da yarı saydam olabilir. Siyah poşet yine opak diyebiliriz arkadaşlar. Işık şiddetine göre yarı saydam özellikle gösterebilir ama şeffaf naylonumuz net bir şekilde diğerlerinden daha fazla geçirecektir. Ulaşacağınız cevap D olmalı. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Burada bir resim verilmiş soruda bize. Ee, bir pencere resmi. Yağmurlu havada camdan dışarı bakmak isteyen Okan'ın kardeşi camın resimdeki gibi olmasından dolayı dışarıyı net görememiştir. Okan bu durumu kardeşine nasıl açıklamalıdır diye bir sorumuz var. Burada bakın bir buğulanma olayı var arkadaşlar. Buğulanma olayının sebebi camın soğuk olması ve içerideki sıcak havanın, e, nemli havanın cama çarpmasından dolayı meydana gelen bir yoğuşma olayıdır arkadaşlar. Bu olayın sebebi yoğuşmayla açıklanır. Ve buna uygun cevabımız B seçeneğinde bakın. Evin dışı içeriden daha soğuk olduğu için camın iç tarafına çarpan su buharı yoğuşmuştur. Biliyorsunuz havada nem var ve e, iç kısımdaki nem sıcak. Cam soğuk olduğu için oraya çarparak orada ısı kaybediyor ve yoğuşuyor arkadaşlar. Cevabımız net bir şekilde B seçeneği olmalı. Yine kitapta olan sorulardan bir tanesiydi bu. Geçiyorum arkadaşlar, altıncı sorumuzla devam ediyorum. altıncı sorumuzda ise e, bize bir tablo verilmiş. Erime ve kaynama sıcaklık değerleri veriliyor. Buna göre oda sıcaklığında yani yirmi beş derecede bu maddelerimiz hangi haldedir diye sormuş sevgili öğrencilerim. Hemen şu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Şuralara çizgileri koyduk. Erime katıdan sıvıya geçiştir. O zaman maddemiz bu sıcaklıktan önce katı, sonrasında sıvıdır.
Sıvı maddemiz kaynama sıcaklığına kadar sıvı, kaynama sıcaklığının üzerinde gazdır arkadaşlar. O zaman bana verilen yirmi beş dereceyi ben nereye yerleştirebilirim diye bakıyorum. Eksi yirmi ile kırk beş arasında biliyorsunuz şu bölgede yer alacaktır. X için yirmi beşi buraya yazdım. O zaman hangi bölgeye düşmüş oldum? Sıvı bölgeye. X için sıvı arıyorum. A ve C'yi eledim arkadaşlar. Sırada Y maddem var. Yine yirmi beşi nereye yazabilirim diye baktığımda yirmi derecede kaynadığını görüyorum arkadaşlar. yirmi beşi ancak buraya yazabiliyoruz. O da bizi gaza götürüyor. Y için gaz arayacağız. Bakın Y'nin B seçeneğinde katı gözüküyor. O zaman cevabımız bu değil. Bakın katı, e, Y için gaz yazıyor. Nerede? D seçeneğinde. Cevabımız çıktı aslında arkadaşlar. D seçeneği, ama kontrolümüzü yapmaya devam ediyoruz. Z. Z'de yirmi beş dereceyi nereye yazabiliyorum? elli beşin önüne yazdım arkadaşlar yirmi beşi buraya. Beni nereye götürdü? Katı bölgesine. Bakın Z'miz de katı. Cevabımız D seçeneği olmalı net bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci sorumuzla çözümlerimizi yapmaya devam ediyoruz. İçerisinde eşit miktarda ve aynı sıcaklıkta su bulunan kaplar şekildeki özdeş mumlarla ne yapılıyormuş? Isıtılıyormuş arkadaşlar. Dikkat edin yalnız. Burada iki tane mum var özdeş olsalar da. Kaplardaki suların son sıcaklarının eşit olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Evet arkadaşlar, eşit süre verirsek aynı şekilde son sıcaklara eşit olamaz. O zaman ne yapacağız? K'yı iki kat daha fazla süre ısıtmalıyız. E, K ve L eşit süre bu olmaz arkadaşlar. L kabı K kabından iki kat daha uzun süre. L zaten iki tane ısıtıcıyla ısıtılıyor. Bu da olmaz. K kabı L kabından iki kat daha uzun süre ısıtılmalıdır. İşte aradığım cevap bu. Çünkü bir tane ısıtıcı tarafından ısıtılıyor. L kabı K kabından dört kat değil, arada iki katlık ısı farkı olduğu için ulaşacağınız cevap C olmalı burada sevgili öğrencilerim. Evet, sekizinci soruya da bakalım ve ikinci sayfamıza geçelim. Evet, gölge ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz, bir cismin gölgesi kendisinden büyük olabilir. Evet arkadaşlar, olabilir. Hemen örneğimizi verelim. Güneşin doğuş ve batış saatlerinde kendi gölgenize ya da e, ortaya diktiğiniz bir çubuğa baktığınızda çubuktan çok daha uzun olduğunu göreceksiniz ki büyük olabilire böyle net bir örnek verebilirim. Bir cismin gölgesi kendisinden küçük olabilir. Evet arkadaşlar, aynı yerden devam ediyoruz. E, güneş öğle vakti tam ortaya doğru geldiği zaman e, yine kendi gölgemizi ya da çubuğun gölgesinin çok kısa olduğunu göreceğiz. O zaman küçük de olabiliyor diyorum.
Bir cismin gölgesi kendisiyle aynı boyutta olabilir. İşte o sabahla öğle arasında ya da öğle ile akşam arasında uygun bir saatte gözlem yapmaya devam ederseniz çubukla ya da kendi boyunuzla eşit gölge oluştuğunda görebileceksiniz. Sonuç itibariyle verilenlerin hepsi doğru arkadaşlar. Gölgemiz küçük de olabilir, bizimle aynı da olabilir, büyük de olabilir. Cevabımız D olmalı. Sevgili öğrencilerim, ikinci sayfamızdan dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki kapların içerisinde eşit miktarda bakın ve aynı sıcaklıkta su bulunmaktadır. Kapların bulunduğu ortamda ısıca yalıtılmıştır. Ne demek? Sadece içine atılan maddeyle ısı alışverişi yapar, çevreyle ısı alışverişi yapmaz anlamındadır bu arkadaşlar. Bu kaplardan birincisine özdeş buz parçalarından bir tane, diğerine iki tane atılıyor. Evet, iki tane buz attığıma göre buz da suyumuzdan daha soğuk olduğuna göre ısı alışverişi olacak ve iki tane attığımız e, kapta daha fazla soğuma bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane olan e, daha nispeten son durumda sıcak olacaktır. Buna uygun cevabı arıyoruz. Bakın birinci kapımız yirmi sekiz, ikinci kap yirmi altı. Bu bizim için uygun bir seçenek olabilir. Çünkü ikinci kabın daha soğuk olmasını bekliyoruz. Buna tik atıp bekleyelim arkadaşlar. İkinci kapta bakın B seçeneğinde ikinci kap daha sıcak. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yine C'ye baktığınızda ikinci kapın daha sıcak olduğunu, D'ye baktığında yine ikinci kapta daha fazla sıcak olduğunu göreceksiniz. Burada ulaşacağınız seçenek net bir şekilde A şıkkıdır. Kolayca yakalayacağınızı tahmin ettiğim bir soru. Evet, on ile on birinci sorumuza baktığımızda genleşme büzülme sorusu arkadaşlar. Kitapta yer alan sorulardan bunlar. Burak bakır telden bir e, halka yapıyor. Hemen bir halka yapalım arkadaşlar. Şu şekilde bir halka yapmış olsun. Ve elinde de bir para var. Bu parayı ne yapacağız arkadaşlar? Bu da paramız olsun. E, bu halkadan geçirmek istiyoruz. Geçirebilmek için hangilerini yapabilir demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, parayı ısıtırsam eğer genleşme olacak ve daha büyük hale gelecektir ve halkadan geçmesi mümkün olmayacaktır. Biri seçeneklerimden çıkarıyorum. Bir doğru bir yaklaşım değil. Evet, ikinci seçenekte halkayı biraz ısıtabilir. Halkayı ısıttığımızda halkada genişleme olacak ve paranın geçmesine izin verecektir. Bu uygun işlemlerden bir tanesi. Parayı buz dolu kaba koyarsam, evet ısıtırken genleşiyordu. Buzdolabı, buz dolu kaba koyarsak e, büzülme ve küçülme olacaktır. Bu da uygun seçeneklerden biri olabilir. Ulaşacağınız seçenek D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hemen on birinci sorumuza da bakalım. İlk boyları eşit K ve L metaller şekildeki gibi üst üste yapıştırılmıştır. K metalinin genleşme özelliği L'den fazladır. Yani aynı ısıyı aldığında K daha fazla genleşecek, büyüyecek demektir. Buna göre yapıştırılan metaller son görünüm nasıl olabilir demiş. Arkadaşlar burada ulaşacağımız cevap A seçeneği olacaktır. K daha fazla genişleyeceği için e, L'ye göre daha uzun bir görüntü oluşturacaktır. Dikkat ederseniz burada B'de tam tersi var. L daha fazla e, genleşmiş ve büyümüş gözüküyor.
Ee, C'de her ikisi de genleşmiş ve eşit genleşme olmuş gözüküyor. Ve D seçeneğinde ise L'de e, genleşme değil büzülme görüntüsü meydana gelmiş oluyor. O zaman e, ulaşacağım seçenek arkadaşlar A seçeneği olmalıdır diyoruz. on ikinci soruya geldiğimizde on ikinci sorunun e, gölge ile ilgili olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gölgenin büyüklüğünü etkileyen faktörlerden biri değildir demiş. Evet, cevabım A seçeneğinde gözüküyor. Işık kaynağının gücünün gölgeyle bir ilişkisi yok arkadaşlar. Diğerlerine bakalım isterseniz. Topun büyüklüğü. Ben bu topu alır daha küçük bir top koyarsam daha küçük gölge, daha büyük top koyarsam daha büyük gölge oluşacaktır. Bu net bir şekilde etkiler arkadaşlar. K uzaklığını eğer azaltırsanız, yani ışık kaynağıyla topu yaklaştırırsanız gölgeniz büyüyecek. Ee, K'yı büyütürseniz, yani ışık kaynağı geriye doğru gidebilirse ya da top perdeye doğru giderse bu sefer gölgemiz küçülecektir. Bu da net bir şekilde etkiler. L de perde ile olan uzaklıktır. Perde yaklaşırsa gölgemiz küçülür. Perde uzaklaşırsa gölgemiz büyür arkadaşlar. Bu üç seçenek etkilerken A seçeneğimiz burada etkili değil. Cevabımız A olmalı. Evet, sorumuzu değiştiriyoruz. on üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Birlikte bakalım. on üçüncü soruda K L M metal bloklarımız var. Önce K ve L birbirine dokundurulup sıcaklıklar dengeye getiriliyor. Şimdi K ve L'yi birbirine dokundurursak K'dan L'ye doğru ısı geçişi olacaktır. Daha sonra L ile M'yi dokunduruyoruz. Şimdi otuz beşten daha yukarılara doğru çıkacaktır arkadaşlar. Örneğin kırk derece gibi. Sonra ikisini birbirine dokundurdu. Bu da kırk beşten aşağı düşecektir. kırk ile altmışı birbirine dokundurduğumuzda e, şuradan özdeş ifadesinden de e, destek alıyorum. kırk derece birinci işlemde, ikinci işlemde ise kırk ile altmışı birbirine dokundurduğumuzda denge sıcaklığının elli olacağını göreceğiz. O zaman K için ulaşacağımız sıcaklık kırk e, ve M'yi soruyor bana. M'nin de elli derece olmasını bekliyoruz arkadaşlar. E, çünkü özdeş ifadesi kullanıyor, birbirine dokunduruluyor. E, ulaşacağınız cevap A seçeneği olacaktır burada. Evet, on dördüncü soruya birlikte bakalım. Yine genleşme büzülme ile ilgili yukarıda verilen durumların hangilerinin nedeni genleşme olayıdır demiş. Beton zeminde bekletilen bisiklet lastiğinin zamanla yumuşaması, bakın. Şişmesi, sertleşmesi deseydi bunu genleşme olarak alacaktık ama bu bir büzülme olayıdır. Biri seçeneklerimden çıkarıyorum. Sıcak ortam genleşmenin habercisidir. Hacminin artması, evet arkadaşlar ikiyi alıyorum. Gözlükçülerin gözlük camlarını yerleştirmeden önce ısıtma, bakın yine sıcak ifadesi var. üçü de alıyorum. Kışın soğuk ifadesi demektir ve gergin hale gelme de büzülmeden kaynaklanır. dördü de seçeneklerimizden çıkarıyoruz. Cevabımız iki ve üç C seçeneği olmalı sevgili öğrencilerim.
on beşinci soruyla devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Ee, on beşinci sorumuzda yanan bir ampulün üzerine şekildeki üzerine üç delik açılmış şapka konuluyor. Buna göre ampulden çıkan ışınların şapkadan geçerek izlediği yolu soruyor. Net bir şekilde cevabımız A arkadaşlar. Neden A? Çünkü ışık doğrusal olarak yayılır. Bakın A dışında hiçbir şekilde doğrusal olarak e, bir çizgi çizilmemiş. E, ışık ışınları kaynaktan çıktıktan sonra doğrusal olarak hareket eder. O zaman bu üç delikten de doğrusal olarak çıkmalıdır. on altıncı sorumuzda bir gölge sorumuz var. Deniz sokak lambasına yaklaşıp uzaklaştıkça gölgesinin boyunun değiştiğini fark ediyormuş. En uzun gölgeyi istiyor arkadaşlar. Bunu e, günün sabah, öğle ve akşam vakitlerindeki güneşle konumumuza benzetebiliriz. O zaman bakın K'da en dike yakın açıyla alıyor. O zaman gölge en kısa. N'de ise en e, küçük açıyla alacaktır. Bize göre en küçük açıyla ışığı alacağız. O zaman gölge arka tarafa doğru ve uzun bir şekilde düşecektir. Benden en uzunu istediği için burada ulaşacağım cevap D seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. on yedinci sorumuza geldiğimizde bize dört sorudan oluşan bir doğru yanlış tablosu karşıladı. Uygun şekilde tamamlayacağız ve seçeneği bulacağız. Gelen ışın, yansıyan ışın normal aynı düzlemdedir. Bu biliyorsunuz yansımanın birinci kuralı ve doğru bir kural. D ile başlamanız lazım arkadaşlar. Cevabımız A ya da C'dir. Düzgün yansımada gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Evet, cevabı bulduk aslında. Devam edelim. Yansıcı yüzeye dik gelen bir ışın yansımaya uğramadan yüzeyin diğer tarafına geçemez arkadaşlar. Ne yapar? Kendi üzerinde geri yansımaya uğrar. Geçer ifadesi yanlış oldu. Gelme açısı gelen ışının ayna ile değil normalle yaptığı açı olmalıdır. Bu bilgi de yanlış. Cevabımız A olmalı sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz on sekizinci sorumuza. on sekizinci sorumuzda maddeler ışığı geçirme özelliklerine göre ışığı geçiren, kısmen geçiren, geçirmeyen maddeler olarak üç ayrılır biliyorsunuz. Saydam, yarı saydam ve opak. Verilen bilgilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Baktığımızda röntgen filminin yarı saydam, buzlu camın yarı saydam, e, gözlüğün yine saydam olduğunu e, ifade ediyoruz. Yani üçü de kısmen ya da tam da olsa geçiren, aynanın ise geri yansıtan ve geçirmeyen bir madde olduğunu, yani opak olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Burada ulaşacağınız cevap D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu ve yirminci sorularımızla yazılı çözümlerimizi tamamlayacağız. Bakıyoruz on dokuzuncu sorumuza. Bir kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara ışın denir. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Bir yüzeye çarpan ışığın geldiği ortama geri dönmesine ışığın yayılması değil yansıması diyorduk biliyorsunuz. O zaman doğru çıkışımız iki nolu çıkış, yani B seçeneği olacaktır. Ve bu yazılımızın son sorusu yirminci sorumuz. Onunla da sınavımızı tamamlıyoruz. Bakıyoruz hemen birlikte yirminci sorumuza.
Bir cismi görebilmemiz için cisimden gelen ışınların gözümüze ulaşması gerekir. Şekildeki maddeler arkasından bakan bir göz hangi cisimleri görebilir? Evet arkadaşlar, camın saydam olduğunu ve ışığı geçirdiğini biliyorsunuz. O zaman buradan gözümüze ışık ulaşacaktır. Ee, ne yapacağız? Evet, K'yı göreceğiz. Şeffaf dosyamız yine şeffaf olma özelliğinden dolayı saydam. L'den çıkan ışınlar da gözümüze ulaşacaktır. L'yi de göreceğiz. Bakıyoruz siyah fon kartonu. Evet, opak bir maddeyle karşılaştık. Gelen ışınlar burada kalacak, gözümüze ulaşamayacaktır. O zaman M'yi almıyorum. Cevabım K ve L, B seçeneği olmalıdır. Evet sevgili arkadaşlar, yirmi sorudan oluşan bir test uygulamasıydı yazılımımız. Umarım bunlar içerisinden sorularla karşılaşacaksınızdır ve çözümlerimiz size faydalı olacaktır. Bir sonraki yazılımımızda daha farklı soruların olduğu yazılı yoklama e, sizle paylaşmak istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.